Ben iniyorum oraya.
Oha ben bok gelirim oraya.
Niye?
Çok uzak.
Düş hemen.
Girdim, yapıştım. Kafalama girdim. Önder
Abi ben yanlış yere indim lan. Ya anasını satayım, bir oynayalım biraz.
silah buldum. Çarşı karışır.
Allah Allah.
Ben markete girdim. İçeride var mı burada bir şeyler acaba?
Va oo, bura şeyi el bombası bile buldum. Alın alın şunu.
Aa, tabancalar var.
Önder bu Amerikan serverı mı ya?
E, olabilir. Hiç bilmiyorum abi.
Lag var. Biz E U'da oynuyoruz hep. Evet.
Aynen ev Avrupa.
Bekleyin lan orada, geliyorum.
Ben içeride şey yapıyorum.
Şimdi bir en- en- envanteri tamamladıktan sonra bir şey kaldı.
Beni bekleyin.
Araba. Önder içeri giriyor ama.
İşte oradayım, bekleyin beni.
Tamam biz de oradayız. Silah arıyoruz.
Bana da bulun silah.
Tabancalar var ya.
Tamam M on altı buldum. <coughs> Arabayla biri geldi dışarıda.
Ben.
Aynen.
<laughs>
Hadi ya.
Buldun mu araba?
Evet tabii.
Pompalı var. <laughs> Kunter arkada. <coughs> İki tane hem de.
Neredesiniz?
Üç oldu. Gel gel.
Arkaya çekeyim mi arabayı?
İçeride.
Çek çek çalmasın da.
Şey içindeki şeyi al ha. Ha, içindeki şeyi al.
Neyi?
Neydi? Star Plug mı? Öyle bir şey vardı. Çalmasınlar.
Taba bas oradan. Sok sok bagaja sok.
Tab mı?
He?
Neyi? Neyi? O Starbucks.
Arabanın içinde. Aynen onu al üstüne al.
Nasıl alacağım?
Normal çek, inventörüne koy.
Arabadan inerken komple <laughs> bir parçasını söküyorsun. Arkadayım lan ben.
Onsuz çalışmıyor.
Neredesiniz?
İçerideyiz biz ya. Ö- ön tarafta.
İçeride.
Abi ön, niye öndesiniz?
<coughs>
Ben arkadayım ya.
Önden giriş var sadece buraya gel.
İçine gel.
Lan bir tane de araba geliyor galiba.
Vururuz. Pom.
Neyle vurayım?
Gel gel içeride pompalı var Kunter.
Abi ben tam arkadayım ya. Dur bakayım. Buradan giriliyor mu bir yere?
Sürünerek girebilirsin.
Dur, öne gel arabayla.
Abi sö- önceden söylesenize ya.
Önder. Aa mangolmuş geç bunu. Kax da var Kunter şurada.
Tam öndeyim abi. Nereden bırakayım arabayı?
Tamam bırak bir yere, al içindeki şeyi. Oo cip almış. Sana cip alacağım gel. Şu Önder geliyor bak. Önder pompalıları sen mi aldın ya? Gel Kunter benimle.
Bir tane var bende, atayım.
<coughs> Var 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 pompalı var ya. üç tane.
Oo ok var.
<coughs> Ben bir kızlar tuvaletine bir gireyim. Gel gel, bir şey yok orada, gel. <coughs> Şunu al Kunter. Şuradan da mermilerini topla.
Hadi gidelim karakola merkeze.
Şurada da var.
otuz tane mermi var. Pompalar dururuz artık.
Üst katı varmış lan buranın.
Ve ne yapıyoruz Önder?
Bak.
Üst katta bir şey yok ya.
Aa burada kask var, alayım mı kaskı?
Dışarı çıkın yavaş yavaş.
Ha, kask al.
Al al.
Aa military kask var lan, onu alayım. O daha iyi değil mi?
Onu al onu. Hı hı.
Önder sen sür istersen.
Aa burada M dört var, gelsin biri alsın. E Şu
Nerede?
Bende mermisi var.
o marketten çıkıyorsun hemen sağa gel, duvarların arkasında karavanlar var.
Solda. Hadi gidelim Kunter. <coughs> Sağ mı?
Arabayla gelin, arabayla.
Ha öyle desene ya.
Aldın mı şey sen? Çalışmıyor. Gel tak şunu. Ben niye binemiyorum ya?
Gel.
Hı.
Neresinde?
Bak sağa dön hemen. O yoldan sağa dön.
Küçük markette mi?
Sağ diyor, sağ.
Ya yok yok, sağ sağ. Marketten çıkıyorsun, sağa döneceksin yani, yoldan git. Görürsün hemen kenar duvarın arkasında.
Nereden bahsediyor bu ya?
Tamam git öyle, git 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 git.
Hadi. Ya E F E F'te gel.
Tamam gördüm, ha orada.
Aa bak. Bu karavanın içinde var. Bir tane M dört var.
Arabanın içinde atış edebiliyoruz mu?
Lan.
Edebiliyormuşuz. Ben attım.
Bunu biri alsın. Al sen Kunter abi. Var mı M dördün?
Hangisi?
Bunun içinde var.
Bir de tabanca alın lan, ne olur ne olmaz.
Herhalde. Tabanca mıydı?
Oo. Tabancaya gerek yok bence ya. Aa yerin yok diyor.
Nereye atıldı bu?
Dur.
C dörde gidelim şimdi biz.
Tabancayı atalım.
<coughs> Neredeyiz?
Dur, bende çanta var, gel gel.
<coughs> D dörtteyiz.
Var mı?
Al al.
Ah, smoke da alayım.
Al.
kırk beşlik var bak burada. Allah çarşı karışır.
Hadi ben hazırım. Yer daralıyor galiba zaten ya.
Hı hı.
Daha var ya gazın yayılmasına.
Ana uçak geçiyor.
Hani
Tepede. O ne öyle ya? Düşman mı?
Bilmiyorum, gaz maz atıyor, bir şeyler yapıyor ya.
yok, airdrop atıyor ya. Kutu atıyor. Şey falan alıyorsun item.
<clears throat> Evet, plan nedir?
Bu şu an şeydeyiz ya, güvenli bölgedeyiz. Bak.
Adamlar var, uf, geliyorlar geliyorlar.
Oha.
Nereden?
Kunter kaçalım kaçalım. Allah belasını vermesin. Bu ne bu oğlum? beş kişi sarıldık. Lan.
Of.
Biri
Kafa
Haberi düştü.
gitti.
ZombiSavar ben vurdum. <laughs> Kafadan.
Gel araba siper alın, araba arkasına da.
Arabaya mı bineceğiz?
Yok yok. Araba arkasına. Aa, bir tane daha öldü.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Helal.
Kafadan yap yapıştırdım ona da.
Ar- şeyin arkasına geç.
Atla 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 arabaya, atla atla.
Bak sürünüyor sürünüyor sürünüyor. Lanet pislik.
Atla atla atla. Arabaya atla atla atla.
Binemiyorum ki. Ha.
Gidelim, beni de alın.
Atla.
Lan.
Lan şey yok.
Binemiyorum oğlum.
Lan şey yok.
Binemiyorum işte.
Şeyi taksana şunu. Tak, sen tak, taktın mı?
Gel gel at taktım. Bin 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 bin.
Atla atla atla.
Panik yok, ben panik yapmıyorum. Kaçalım.
Gitti. <laughs>
<laughs>
Allah Allah.
Oğlum hep hepsi öldü zaten lan, gidip kitlerine bakalım. E ölmemiş lan, ezdiniz onu.
Aa şey de var.
Aa öldü lan.
Aa adam.
Ezdim öldü.
Ya.
<laughs> Wow.
Dur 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 dur.
Allah kırdın lan.
Dur dur dur.
Onda item vardı herhalde. Gel gel itemini topla.
Bir bak bakayım.
Bayağı düştüler ha, üç dört kişi aldık. Nerede item? Aa burada.
Ha burada burada. Bakayım mı?
İki kişi yan yana ölmüş.
Ama böyle bir şey, beş kişi oradan geliyor böyle haldır haldır.
Ha, ben de gördüm.
Oho, medik kit falan var. Alayım lan.
<coughs> Al al.
Kurtlar Vadisi sandım.
<laughs>
<laughs> A R on beş var lan.
Jawohl.
A R on beş iyi mi?
Ya.
A- R on beş dediğiniz değil mi?
Las las.
Silah ya.
Das kostet doch fast gar nichts.
Tamam işte. Siz dediniz ya otomatik atmıyor. Hangi silahta?
İşte şey. Ha A R on beş bu ya.
Benim R on beşim bitti ya. <coughs> Adamdan aldım.
Lan geri bakayım adam var mı? Hepsi düştü mü onların ya? beş kişiydi.
Yok, bir tane <coughs> bir tanesi şeydi. Yaşıyor, kaçtı.
Aynen değil mi? Sürünüyor falan da. Dikkat edin kayalıkların arkasına falan olmasın.
Valla bende bir tabanca var kırk dokuzluk. R on beşin mermileri var mı?
R on beş. Bakayım. Dur var bende biraz. Atayım.
Kaç tane var? Bir şarjör varsa ver.
yüz on sekiz.
Oha. Bir tane bir şey küçülüyor şey.
O ne lan? Öttü.
Dışarıdan konuşma var. Yakınlarda adam var ha.
Aa attım. O ölü, ölenler konuşuyor.
Arkada.
Aldın mı?
Bizim şey ya.
Ee,
Yok lan şu Kunter mi?
nasıl tipim?
Yok
Ha benim.
Şu kim? Ha, zombi sava.
ölü konuşuyor ölü. Adam geliyor, adam geliyor. Bizim karavandan orada. Bak bak. Bak bak. Adam. Aa öldü.
Nerede lan?
Öldü öldü. Bin bin. Karavanlı karavanın oradaydı ya çimenin içinde.
Dur bir dakika, şey mermi alalım şuradan.
Şey.
Durun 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 durun.
Varsa.
Vardır ya, M dördü vardı ya adamın. Neredeydi onu? Ha.
Ha burada bir paket var.
En son önünden şey mi?
Pakette mi?
Ha, Bun, bu boş. Atla ona gidelim. Ya da yürümeye gidelim. Gel gel.
Bulamadım lan. Kaybolmuş mudur?
Aa burada. Kesin şey burada.
Ha, ha.
Ölen de şurada öldü. Gel gel. Şu çimenin içinde.
Ya bu A R elli dördün mermisi hangisi?
Aa
Ha bu.
iki yüz yirmi üç mü ne öyle bir şeydi ismi. Aynen. Aa şu çimenin içinde gel gel. Bir torba var, adam öldü burada. Var mı bir şey?
Var. Pompalı var. Pompalıymış bunda ya. dokuz milimetre var. kırk beşlik mermisi var. O kadar. <coughs>
O da ta onlardan herhalde, bu ta dolaştı etrafımızdan dolaşmış.
Ama iyi bastık mermi onlara.
He.
Hadi gidelim.
Geliyor.
Başka yerlere keleş meleş arayalım ya.
Kilitledin değil mi arabayı?
Gerek yok. Kim binecek? Kim D üç.
Yanlışlıkla senin sana kafana sıkarsam ölür müsün içeride? Onu söyle bakayım.
Aynen aynen ölüyorum.
Ha o zaman dikkatli olacağız.
Ben dışarıdan bakıyorum ya şu an arabanın içine bindim.
Ben de dışarıdan bakıyorum da dışarıdan nereye sıkacağını bilmiyorum ki. Sıkıyor mu dışarıya böyle?
Sıkıyor sıkıyor.
Şurada evler var.
Onlar buradan geldi işte.
Oha etraf daralıyor la.
Aynen gaz şey olacak.
E üçe gidiyorsun sen. E, E üçte miyiz biz? Şeye gitmemiz lazım.
E üç. Buraya gelmez ya, buraya gelmiyorlar. Aa şurada evler var ha. İtem olur burada.
Onlar buradan geldi ya.
Bakalım yine de. Burada atlayalım mı? Herkes bir eve girsin. Aynen burada item oluyor. Lootlamadıysalar.
Dışarıdan mı oynamak daha iyi önde, içten mi?
Duruma göre değişiyor.
Ben dışarıdan oynuyorum.
Ben çatışmaya girdiğim zaman içeri alıyorum ya.
Böyle daha iyi aim alıyorum ben.
Lootlamışlar ya. Silahların yanında şey yok.
Aynen aynen.
Buradan geldiler işte onlar.
Oğlum askeri şey gibi geziyoruz. Daha ne yani? El bombası buldum. Ha balta.
Al al, el bombasını al, lazım oluyor lan.
Aldım.
Duvar arkasında görüyorsun adamı.
Aldım aldım.
Al yapıştırıyorsun gidiyor vallahi.
Ben de geldim.
otuz dört kişi, otuz altı kişi kaldı. C beşe gidelim şimdiden ha. Ya da D beşe gidelim, D beşe.
Buraya, buraları almışlar.
Şu an E üçe gidiyoruz. Ne tarafa gidelim?
Aa bak şurada şey var.
Ha, A T V.
Nereye gidelim? D beşe mi?
<coughs> Aynen D beşe gidelim, oradaki evleri lootlayalım ondan sonra.
Bak şeyde kırk şey varmış. Benzin varmış depoda galiba.
Aynen.
Ha, öbür arabadan alıp çekip bidonla alabiliyorduk değil mi?
Var bir tane var. Aa burada da evler var. Buraları da almışlardır abi. Bir kişi baksın bir.
Bakayım mı?
Aynen. Sen de buradayız.
Gazlar öteden geliyor. Bu temiz bu şey ya. Bir eve bakayım.
Aa buraya gelebilir gaz ha, çabuk olun.
Pompalıyla bas.
Tam çift sınırdayız, bilmiyorum nereye geleceğini.
Aa geliyor, gaz geliyor.
Bakayım gelmez ya buraya. Tam sınırdayız.
Yok gibi ya. Kimse.
Gaz geliyor yavaş yavaş ya. Sınıra geldi.
Tam durdu.
Hadi gidelim. <coughs> Şehirde cınak çıkacak ha.
<laughs> Cınak.
<laughs>
Kaç kişi var ki? Oha otuz dört kişi mi?
otuz dokuzdu mu ne?
Çüş.
otuz dört olmuş. Üçü de biziz.
Helikopter uçak geliyor. Göremiyoruz ki.
Aa üstten temizlendi.
Aha.
Ha?
Beleş lan.
Nereden attı?
Bize sıkmıyor galiba ya.
A R on beş. Bize atmadı ya.
O zaman gidelim.
R P G falan yok değil mi lan?
R P G mi?
Ne yapıyorsun lan?
Tam.
Er, roket.
Ha şuradan atıyor galiba. Yok yok.
Ne?
Ne roketi.
Aha.
Almışlar mıdır acaba?
Bilmiyorum ki. Kastı anasını satayım ya.
Baksın bir kişi hemen.
Ne oluyor böyle?
Bakıyorum dur.
Aa var var, içeride silah var. Şu silah kullanan varsa alsın.
Ne aldı?
Şey ya, neydi bunun adı?
Aa çatışma çıktı herhalde. üç dört kişi beş kişi öldü.
Güzel silah, onu alın ya. Kalibre.
O işime yaramaz ya.
Kalibresi büyük, en çok güzel o. Vurdum gebertiyor.
Aa benzin elli oldu, yirmi idi.
Bilemiyorum. Heh.
E dörtte miyiz biz? E dört.
Çete gibi yemin ederim var ya.
Bakayım mı?
Baksın dedim aynen.
Lootlamışlar. Yok, bir tanesini almış bırakmış. O pompalı mermisi var.
E dört. Buraya gelmez gaz.
otuz saniye sonra ne diyor?
Aa karşıda araba var lan. Bak hemen karşıda.
Ha aynen. Bir bakalım istersen gidelim.
Atla atla.
Biraz lag var ya. İçinde adam mı var?
Çimen adamlar var. Atlama atlama sakın atlama. Çimende adamlar var çak.
Bu ne ya?
Gel. Gel gel çimendeler dikkat.
Ben göremiyorum lan.
Ha bak bak.
Ben de göremiyorum.
Arabaya koştu.
Sıktığın yere ben gördüm gördüm.
Oha. Vur abi vur vur vur. Arabaya da vur arabaya. Arabaya vur patlasın. Pompalıyla sık.
Arabaya sıkın patlasın. Oğlum çok şey ya.
Pompalıyla sık.
Tüm mermi bunlara harcadık lan.
Biri bayıldı.
Ha düştü. Lan bir E P'm var ya. Öldüm ya.
Haydi. <coughs> Lan ölüyorsun ölüyorsun.
Kunter şeyden sıkıyor.
Bırak o.
Evlerin oradan sıkıyor. Ben de ölüyorum.
Kaçın soru.
Magic patch'imiz de yok ya.
Ya da çatışın tek.
Bende medikit var, medikit var. Yaralı mısın çok?
Dur yok, değilim değilim.
Benim canımı göstermiyor birader. Nasıl göstereceğim? F neye basacağım? Nereden sıkıyor lan o?
Adam gelmiş, adam gelmiş, yanıma gelmiş.
Ne oldu lan? Helal. Ben
Ulan ölüyorum.
Ya
bitiremedim.
Kunter ölüyorum, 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 ölüyorum.
medikit var, medikit var.
yedi, altı, beş,
Al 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 al.
Bas çabuk bas.
Lan alamıyorum ki. Attım yere.
üç.
Çabuk yet, attım.
Gittim, gittim, gittim. Öldüm, öldüm.
Ah be ya.
<laughs>
Abi ben
Git Kunter. Git savaş.
Bir de buga, buga girdi bir de.
Biz bizim adımıza savaş.
Senin mermileri alayım.
Al al.
Hadi git öl.
Ananın. <laughs>